Ne yapıyoruz? Adana'nın meşhur kelle paçasını yapıyoruz. Kelle ütülüyoruz. Evde hanımlar hazırlıyor kışın. Serinlikte güzelce yiyorlar abi. Şifa. Zor yapacak bir şey yok. Alışkınız. Sıcak insanız. Bu şekil hazırlıyoruz. Evine götürüyor, yıkıyor, dolaba koyuyor. Kışın lezzetli bir şekilde yiyor. Aşamada abi e, kellemizi geliyor. Kellemizin boynuzu varsa boynuzunu kesiyoruz. Kulağını kesiyoruz. Güzelce ocağımıza atıyoruz. Odun ateşinde lezzetli bir şekilde pişiriyoruz. Müşterilerimize memnun oluyor. Evlerine gidiyor. Ben inşaat boyacısıyım. İnşaat boyacılığı yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri kayınbabam burada. Ben de iki bin dokuzdan beri buradayım. Bayramlardan bayrama. Bayramın bir ve ikinci ve üçüncü günü. Hep şu an biraz durgun. Her sene zaman zaman kendini aratmaya başladı. Şu an e, seksen doksan, eskiden iki yüz, iki yüze falan çıkıyordu. Ama şu an düşüyor. Düşüş var. Bir trende girdik, düşüş trendine. Bu şekilde devam. Şu an fiyatlar illaki kurban fiyatları fazla olduğu için bizim de yakıtlarımız mesela odun alıyoruz tonu beş bin lira. Eskiden alıyorduk iki bin lira. Biz de ister istemez buraya kira da veriyoruz. yüz elli liraya ötüyoruz. Bir kelle dört ayak.
Yani insana evde kömür yok. Onun için mecburen burada yapıyoruz. Ya evde işi olmayan adam gelip burada yapması lazım. Apartmanda oturuyor.
Eyvallah, bitirdim en sonunda kelle. Tamam. Vallahi kimin diye bir tane altı tane kelle var.
Anlatabilir misiniz biraz?
Paça yapılacak evde daha temiz, daha nezih.
Hı hı.
Kendin pişiriyorsun çünkü. Kendin temizlettiriyorsun. Onun için yaşlı olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Bütün her tarafının içindeki bütün kılları yok ediyor.
Hı hı.
Tırnaklarını temizliyor. Burnunun içindeki kurtlarını alıyor. Her hayvanın beyninde kurt olur. Bilhassa bu koyun, keçi bunlarda olur. Onun için onları temizliyorlar. Temiz yaptıkları işlem her yerde de yaptırılmaz. Bu işi bilmeyene yaptırırsan, işi erbabına yaptırmazsan zevk almazsın. Normal dışarıda demin tüpüne yapıyorlar.
Hı hı.
iki yüz kağıt diyor. Yani normal.
Hı hı.
Paça içiyorum beş yüz lira.
Ha.
Yani bu kadar mı şey yani? Ama kaç kişi çalışıyor şurada?
O arada kesin içine koyun ama. Bak İbo. Tamam, şimdi emrini kim tutuyor? Seninki çıktı az bir şey soğusun, açacağım.
Gördün mü abi? Tamam.
Keselim bu sene.
Enişte gittiler mi?
Sarı çuvalla pembe kova.
Samet şu bağla.